Evet. Gelidonya Feneri'ne bisiklet elde çıkıyorum. Bisiklet elde bu kayalardan geçiyorum. Sürmek mümkün değil. Ve bisikleti taşımak daha da zor. otuz beş kilo yük var. Bisikletle birlikte çadır kurmayı düşünüyorum tepede. Fener'in yanına. Bakalım gidebilirsem. Hep kayalık buralar. Zor. Zor. Yapacak bir şey yok. İşte böyle kayalar. Burası Likya yolu. Yani Kumluca'dan Antalya'ya giden Likya yolunun bir parçası.